Herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Şimdi arkadaşlar bugün ilk defa yeni bir şey deneyeceğim. Hiçbir yerde gördüğüm, duyduğum değil ki hayatımı bu işe vermiş biri olarak milyonlarca şeye şahit oldum, gördüm, yerlerine gittim. Ülke olarak tapınaklar, benim gördüğüm tarotları, kartları iddia ediyorum kimse görmemiştir. Çok şey gördüm ama böyle bir şey hiç görmedim. Ama denemek istedim. Çünkü tarot ve astroloji aktarım demektir. Nasıl anlattığınızla ilgilidir. Hiç kimseninki aynı değildir. O yüzden dedim ki belki ben hani değişin değişin diyorum ya, bir türlü olmuyor ya. Çocuklara da masal anlatırız, bir şeyler anlatmak, öğretmek için. İşte mesela Kırmızı Şapkalı Kız'da ben her seferinde işte tanımadığın insanlarla konuşmayacaksın filan diye bir şey çıkarırdım. Bizim WhatsApp grubunda konuşurken dedim ki okey, ben bunu masallarla anlatayım. Tabii ki benim öyle bir yeteneğim sıfır, masal yazmak gibi. Okey dedim, bütün dünyadaki bu onlara ait önemli masalları, hikayeleri binlerce, bizdeki gibi değil mi Şahmeranlar, Dede Korkutlar, bizde de yok yok yani Türk olarak Anadolu hikayeleri bitmez. O yüzden böyle bir şey düşündüm. Çok kısa bir video olacak büyük ihtimalle. Ben de sizle bir göreceğim. Çok araştırdım ve bugün ilk hikayemiz Afrika'dan bir hikaye seçtim ben. Bunu tarot kartlarıyla bağladım kafamda. Çünkü bence öyle, tarot hayatın kendisi çünkü. Şimdi serimizin adı Mistik Hikayeler ve Tarot. Ve bence bizim bu her pazartesi o ve ben var. Her cumada Mistik Cuma olsun. Böyle kısa hikayeler anlatacağım. Ve sorum hep aynı bitecek. Siz bu hikayede hangi roldesiniz? Belki de bu hikayede bu haftalık, bu cuma ilk bölümde belki de hiç rolünüz yok. Ya da etrafınıza bir bakın. Kim kimdir? Ona göre belki masaldan bir farkındalık kazanırsınız. Şimdi ay böyle becerilerim de hiç yok. Bir hata, bir saçmalık ya da kötü bir okuma olursa şimdiden kusura bakmayın. Şimdi hikayemiz Afrika'dan. Hikayenin adı Afrika'nın Çöl Yolcusu. Afrika'nın uçsuz bucaksız çölünde yaşlı bir bilge göçebe vardı. İnsanlar ona rüzgarın oğlu derdi. Çünkü nereye gitse rüzgar onunla birlikte eser, onu takip ederdi. Hatta kum taneleri bile onun peşini bırakmazdı. Bir gün çölde yürürken genç bir delikanlıyla karşılaştı.
Delikanlı ona yaklaştı ve dedi ki, Bilge Baba, neden bu kadar ağır bir çuval taşıyorsun? Yürüyemiyorsun bile, içinde ne var ki bunun? Yaşlı adam gülümsedi. Bu çuvalın içinde insanların bana bıraktığı sözler, dertler, sırlar, borçlar, veballer ve yüklerle dolu. Genç çocuk şaşırdı. O zaman fırlat at bunları, neden bırakmıyorsun ki? Bak seni yavaşlatıyor, yürüyemiyorsun. Bilge cevap verdi. Çünkü yolun sonuna geldiğimde sadece gerçekten bana ait olanı yanımda götürmeliyim. O benle kalmalı. Hangisi benim yüküm, hangisi başkasının, kim doğru kim yanlış ayırt etmeden ben nasıl bilge olabilirim ki? O anda gökyüzünden yere şurada gördüğünüz 3 kart düştü. İlk düşen kartımıza bakalım. Değnek ondu. Görüyorsunuz inşallah kızlar. İlk kartımız gökyüzünden düşen değnek ondu. Değnek on şöyle dedi. Bazen yolun sonuna yaklaşırken en ağır yükü taşırız. Ama o yükün hepsi bize ait değildir. Bırakman gerekeni artık bırakmalısın. Gerçekten senin olanı varış noktasına senle götürmelisin. Şimdi arkadaşlar burada yalnız şöyle bir şey var. Anlatacağım gerçi en sonunda. Ama şimdi böyle devam edelim biz. İkinci karta geçelim hatta. Şimdi ikinci kartımız tabii ki Ermiş. Ermiş şunu fısıldadı gökyüzünden düşerken. Gerçek bilgelik içsel ışığını yakmak, kendi yolunda güvenli ilerlemek ve gerçekleri görmekle mümkündür. Son kart neydi sizce? Genç delikanlı. Kılıç Prens. Kılıç Prens ekledi gökyüzünden düşerken soru, merak ve cesaret. Bunlar gerçeğe açılacak tek kapıdır. Durma, sorgula ve öğren. Ve çölde çok güçlü bir rüzgar başladı. Ve rüzgar şöyle dedi genç adama, peki sen bu hikayede kimsin?
Şimdi ben size söyleyeceğim. Yorumlarınızı bekliyorum. Ben de size soruyorum canlarım, canım takipçilerim. Bu hikayede sen kimsin? Dürüst olun kendinize. Şimdi burada değnek onu iki anlamıyla. Şimdi ermişi anladınız. Bilge dedemiz, bilge babamız. Değnek onu ikiye ayırıyorum. Yükü sırtlayan daha bilge değil de hamdım oldum piştim de ermiş yanma modudur artık. Yükü taşıyan mısınız? Ya da birine yaslanan, başkasının sırtına yük olan maddi manevi ihtiyaç duyan, mecbur olan mısınız? Yani siz değnekleri sırtına alan iki büklüm kişi misiniz? Yoksa buradaki değnek misiniz? Ya da kendi ışığını arayıp sabırla yolunda ona inananlarla ilerleyen son kararı verecek ermiş misiniz? Yoksa merakıyla bilgelik peşinde koşan kılıç prens misiniz? Herkesin hayatta bir rolü vardır. Bu hikayede senin rolün hangisi? İnşallah hoşunuza gitmiştir. Benim için de yeni bir şey oldu. Masalları çok sevdiğimi söylemiştim kolektifte de. Sizin rolünüz hangisi? Nasıl bir fayda sağlayacaksınız çok merak ediyorum. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi lütfen eksik etmeyin. Hoşça kalın. Mistik Cuma 1. bölüm buydu. Bakalım haftaya nasıl bir hikaye, kaç kişilik bir hikayeyle geleceğim. Hoşça kalın.